Ara dönem hazırlıklarını üç Ocak'tan bu yana Antalya Belek'te sürdüren Vartaş Elazığspor bugün çift antrenman gerçekleştirdi. Teknik direktör Kemal Özdeş, yardımcı antrenörler Murat Duman, Murat Aslan, İsmail Özünal ve kaleci antrenörü Nihat Yüksel refakatindeki çalışmaların ilki saat sıfır dokuz otuzda fitness salonunda yapıldı. Yaklaşık bir saat süren çalışmada kuvvet ve dayanıklılık idmanı uygulandı. Saat on sekizde gerçekleştirilen günün ikinci antrenmanında ise teknik taktik ağırlıklı varyasyonlar üzerinde duruldu. Vartaş Elazığspor Salı günü gerçekleştireceği tek idmanın ardından Antalya kampına nokta koyacak. on bir günlük kamp süresi boyunca çift antrenmanlarla ara dönem hazırlıklarını sürdüren Bordo Beyazlı ekip, Adana Demirspor'la da hazırlık maçı yapma fırsatı buldu. FIFA'nın verdiği iki dönem transfer yasağı nedeniyle ikinci yarı için kadrosunu güçlendiremeyen Vartaş Elazığspor, mevcut kadrosuyla ikinci yarıda şampiyonluk mücadelesini sürdürecek. Salı günü akşam saatlerinde elimize dönecek olan Bordo Beyazlı kafile, Göztepe maçı hazırlıklarını kendi tesislerinde devam ettirecek.